Öncelikle herkese merhabalar. Daha önce Polychrome'un Nunchuck pluginini incelemiştik ve şimdi çok daha heavy, çok sert pluginini inceleyeceğiz. Ve bence tam metalcilere göre. Çünkü Öncelikle herkese merhabalar. Daha önce Polychrome'un Nunchuck pluginini incelemiştik ve şimdi çok daha heavy, çok sert pluginini inceleyeceğiz. Ve bence tam metalcilere göre. Çünkü şöyle bir durum var. Bunda Hypertune diye bir olay var. Mesela siz bir drop D yapıyorsunuz. Yok D standart yapıyorsunuz. Ondan sonra C'ye geçiyorsunuz. Sonra 7 telli gitara ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunların hepsini ortadan kaldıran bir plugin diyebilirim. Ve çok da sağlıklı çalışıyor. Örneğin mesela şu an D standartta ben mesela bunu 7 telli olarak örneğin Korn çalıyorum. Standart D'de olduğu için ben bunu -5 yapıyorum. -5 yaptım. Hiç burguya dokunmadan. Hatta şurada bir supercut var. Bana biraz Korn'un Blind'ın girişini hatırlattığı için onu küçükten bir şey yapacağım. İnanılmaz çalışıyor her şey. Ben bir de kendimi duyabilirsem daha güzel olacak. Diye gidiyor. Yani örneğin mesela Korn hem 7 telli çalıyor hem de dropluyor tellerini. Onu bile bu şekilde ayarlayabiliyorum. Örneğin buradan standart 7D'yi aldığımda da şu şekilde bir şeyler çalabilirim.
İnanılmaz ya. Gerçekten bayağı güzel. Bir de burada yavaş yavaş anlatayım. Burada da white var. Bu biraz daha sanki double çalıyormuşsunuz gibi daha stereo bir efekt veriyor. Birkaç şey daha dinlettikten sonra yavaştan plugin'i anlatacağım. Örneğin Pentagram'dan birin girişini bir deneyeceğim. Tabii şunu da eklemem gerekiyor. Örneğin mesela bu Pentagram standart D'de çalıyor. Yani tuner'ı açtığımızda buranın D olması gerekiyor ve altın G olması gerekiyor. Yani D standart derken hepsinin bir nota pesleşmesi gerekiyor. Tabii ben mesela örneğin standart E'yi alacağım. Hemen şuradan tiz de yapıp örneğin mesela hemen Pantera'dan bir de Walk çalmak istiyorum ama E'de değil. Şimdi ben bunların hepsini tek tek pesleştirip bir nota geri çekmem gerekiyor. Onun yerine tekrar buradan D'yi alıyorum. Hatta buradan da bir Pantera tonu açayım. Bir de buna altyapı açalım diye gidiyor. Anında buradan her şeye müdahale edip hiçbir zaman tellere dokunmadan devam edebiliyoruz. Çok kısa da şunu çalayım.
Diye gidiyor. Tabii ben biraz daha ton zenginleşsin diye power akort tutuyorum. Burada power akort değil de tek tek gidiyor her biri. Ve bu da standart D'de dediğim gibi. Şimdi biraz, bu arada ben metal çalamıyorum. Normalde solak olduğum için ve sağ elime ritim geldiği için, ritim elim çok zayıf olduğu için metale karşı biraz uzak kalmak zorunda kaldım. Çok seviyorum, dinliyorum ama hızlı bir şeyleri çalamıyorum. Bunu da söyleyeyim. Telleri de yeni değiştirdim. Çok da akor tutmuyor. Şöyle birkaç yere de bakalım. Mega, büyük ihtimal Megadeth olabilir. Buna da bakalım. Mesela standart D'den direkt Mi'ye çekiyorum. Bir de standart E akorunda olan gitara geçiyorum. Bunun tellerini de bu arada yeni değiştirdim. O yüzden biraz çınlıyor olabilir. Ve bu çok, bir önceki videomda bahsetmiştim bu gitardan. Bu aslında çok daha low gain bir hem gitar hem de manyetiklere sahip. Manyetikleri Schecter'a göre çok daha kötü. So, buradan ses kartının gain'inden biraz açtım.
Bu arada bu parçaların da hepsini daha yeni öğrendim. Burada bir var. Walk. Şimdi burada da biraz plugin'den bahsetmek istiyorum. Şunu çıkartayım. Direkt zaten standart gain, bass. Burası low mid, high mid diye gidiyor. Tizlerimiz ve burada parlaklığımız var. Bunu birçok kişi anlamıyor diye düşünüyorum. Yani örneğin böyle bir havası var. Burası zaten volume. Buradaki de Ultra Tight'ta örneğin drop C yaptığınızda çok basslar böyle biraz daha boğuluyor ya. Onları biraz daha toparlıyor, sıkılaştırıyor diyebilirim. Burası da güzel bir switch. Hemen yanında Super Cuts var. Bunu hatta Blind'in girişinde test etmiştik şöyle. Biraz da aslında lo-fi havası da veriyor ama tabii lo-fi hiçbir şey bilmediğim için hiçbir şey gösteremeyeceğim. Yani aklınıza ne geliyorsa bununla yapabilirsiniz. Hatta birçok parçanın introsunda böyle supercut yaparlar. Telefon sesiymiş gibi bir gelir, ondan sonra drive'a geçerler. Blind'da da olduğu gibi. Bunun haricinde burada Tube H var. Yani lambalı amfilerin lambası eskidikçe gelen ton ve yeni ton. Yeni biraz daha modern bir sound çıkıyor diye düşünüyorum. Örneğin bu plugin'de önce old'u alıyorum. Şimdi yeniye alıyorum. Çok daha yağlı, çok güzel bir ton geliyor. Bunda da böyle bir fark var. Bence çok güzel bir detay. Burada kompresörümüz var. Burada kulaklık takacağım. Çok güzel çıtır çıtır geliyor.
Hemen yanında bir Storm diye bir pedalımız var. Bu da aynı şekilde, örneğin çok droplu bir parça çaldığınızda burada low cut ve high cut'larımız var. Yani bu da aslında ultra side'ı biraz destekleyen, hatta kontrol edebildiğiniz bir buradaki switch gibi düşünebilirsiniz. Hemen bir yani burası anında basları kompresliyor ya da kapatıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani çok boğuk seslerde bu da tizleri bayağı siliyor. Bu şekilde. Burada bir tane boost pedalımız var. Önce kapatayım. Drive açıyorum. Yani sadece boost bile çok güzel iş yapıyor. Tabii bunun drive'ını kapatıp kısıp. Bu biraz daha tabii solo için. Reverb ve delay'ı da açınca diye çok güzel bir tona geliyor. Boost bu şekilde. Tekrar gain'imi tamamen kısıyorum. Ve drive açıyorum. Bundan blues tonu bile çıkar diye düşünüyorum aslında ama. Şöyle gain'i kısalım. Buradan single coil yapıyorum. Hatta bunu kaydedelim. Şöyle biraz daha oynuyorum. Drive'ı açtım ve kaydettim.
Bunun haricinde hemen arkasında şöyle bir kabin simülatörümüz var ve bu kabin simülatörü inanılmaz. Burada yani dark'tan, yani koyu alt tonlardan üst tonlara kadar giden bir 10 tane speaker simülatörü var. Ve hemen yanında bir tane de ayar yükleyebileceğimiz bir buton var. Buraya tıkladığınızda istediğiniz kabinin WAV dosyasını direkt içine atabiliyorsunuz. Mesela örnek vereyim. Burada da ayar butonumuz var. Buraya tıkladığınızda ve sağ tık yapıp load ayar dediğinizde şu an mesela hiç kabinsiz ton bu şekilde. Örneğin mesela Marshall 4x12 hemen yüklüyorum. Bu arada can alıcı noktaya geleceğim. En sonunda şurada bir edit kısmı var. Hemen buradan da bahsedeyim. Burada rezonans, air ve room var. Room biraz da yani kabini koyduğunuz ortamın ne kadar geniş olduğunu simüle eden bir durum. Yani reverb gibi düşünün ama daha doğal bir reverb diyebilirim. Burada da edit kısmı var. Burası apayrı bir dünya. Buradan istediğiniz büyük ihtimal, yani anlıyorsanız tüm kabinleri elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Örneğin mesela bu tondan biraz daha Pantera'ya, burayı biraz daha abartıyorum şöyle. Tabii çok da anlamıyorum açıkçası. Sadece dinletmek için. İnanılmaz bir olay. İşte buradan bassları da abartırsanız bambaşka bir şey olur mu?
Bu da inanılmaz. Örneğin mesela tekrar yeniliyorum burayı. Bu daha iyi gelebilir ama yani şunu göstermeye çalıştım. Buradan istediğiniz tüm kabin simülatörlerini yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum ya da hazır bir şekilde indirip buraya yükleyebilirsiniz. Hemen yanında bir tane equalizer'ımız, hatta iki tane equalizer'ımız var. Bu equalizer'ı isterseniz Mesa amfilerdeki gibi pre'de kullanabilirsiniz. Burada pre işareti var. Pre butonu var. Ya da post'ta, yani amfiden sonrasında equalizer'layabilirsiniz. Burada da gain'leri var. Burası da mastering EQ. Burası küçük dokunuş yapıyor ama gerçekten etkili ve güzel bir dokunuş yapıyor. Yani ben çok anlamıyorum ama illa inanılmaz bir etkisi vardır diye düşünüyorum. Hemen sağında da delay ve reverb'imiz var. Delay'de standard, pong ve white olarak. Buradan tap tempo yapabiliyorsunuz. Örneğin mesela şu an burası 120 BPM'de delay'i açıyorum. Ya da buradan tıklayarak çok daha hızlı. Buraya kadar. Burayı zaten anlattığımı düşünüyorum. White olayı daha stereo efekti vermek için. Hypertune'u anlattım. İster bas gitar gibi. Hatta bu şekilde bir tane. Ha. Başka bir de solo kısımlarına gelecek olursak benim burada en sevdiğim King of Melody, yani bence biraz Steve Vai'nin tonunu andırıyor diye düşünüyorum. Burada da clean'lerimiz var. Akustik.
Hiç fena değil. What the hell? Direkt hazır Mor ve Ötesi tonu yapmışlar sanki. Sadece biraz parlaklığı kısıyorum. Gayet güzel. Çok güzel. Neyse, daha fazla boş yapmayayım. Benden bu kadar. Plugin bu şekildeydi. Beni biraz daha böyle metale bağladı diyebilirim açıkçası. Çünkü birçok plugin'den böyle bir metal tonu alamıyorsunuz. Biraz daha böyle yumuşak tonlar elde edilebiliyor ya da daha mid karakterli tonlar elde edilebiliyor ama yani bir Pantera tonu ben yani coverlardan da baktığımda birçok kişide Pantera tonu olamıyor bence. Yani şöyle bir ton diye çok güzel tonlar elde edebiliyorsunuz. Eğer denemek isterseniz inanılmaz tavsiye ederim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.